Birbirlerini Allah için seven, birbirleriyle Allah için buluşup Allah için ayrılan kimseler. Allah Azze ve Celle kıyamet gününde nida edecek. Diyecek ki böyle: ey benim için birbirlerini seven kullarım nerede? İzzetime ve celalime yemin olsun ki işte ben bugün de hiçbir gölgenin bulunmadığı bu mahşer divanında ben onları diyor arşımın gölgesi altında gölgelendireceğim diye nida edecek Allah Azze ve Celle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Sizden cennete girecek olanlarınıza haber vereyim mi? Evet ya Resulallah, haber ver. Peygamber cennettedir. Peygamberler cennettedir. Sıddıklar da cennettedir. Şehitler de cennettedir. Bir de mümin kardeşini sırf Allah rızası için ziyaret etmek amacıyla şehrin bir ucundan diğer ucuna giden kişi de diyor cennetliktir. Hiçbir menfaat gözetmeksizin, hiçbir çıkar olmaksızın, sırf ben Allah rızası için o hasta olan kardeşimi ziyaret edeceğim. Sırf onun duasını almak için yola çıkan kişi, oraya varan kişi, o ziyareti yapan kişi, Efendimiz buyuruyor vallahi diyor o da cennettedir. İnşallah buluşmalarımız Allah rızası için olsun. Ayrılmalarımız Allah rızası için olsun. Sevgilerimiz, sevdalarımız Allah rızası için olsun. Vallahi o zaman kazanan biz oluruz. Menfaat üzerine bir dostluk var ise, menfaat üzerine bir arkadaşlık var ise, çıkarcılık üzerine olan bir arkadaşlık var ise bugün varsın, yarın yoksun. Cebinde paran kalmadığı zaman adam senin yüzüne bakmaz yani, sırtını döner gider. Ama Allah rızası için olursa bu dostluk baki kalır. Bu dostluk ahirette de baki kalır. Nasıl ahirette baki kalır? Buyuruluyor ki kıyamet gününde Allah rızasını iyi dinleyelim. Ki dostumuzu iyi seçelim. Arkadaşlığımızı iyi seçelim. Sırtımızı yasladığımız arkadaşımız sağlam olsun, ayakta dursun. Allah için sevelim birbirimizi, çıkar olmasın. Ne buyur, ne buyuruluyor? Kıyamet günü Allah Azze ve Celle'nin huzuruna bir kul getirilir. Hesaba çekilir. Hesaba çekildikten sonra kendisinin amelleri tartılır. Sevap ve günahları tartılır. Bir de bakar ki sevap ve günahları eşit gelir. Denk gelir böyle. Ne biri eksik ne biri fazla. Allah Azze ve Celle der ki kendisine, ey kulum, senin sadece bir tane sevaba ihtiyacın var. Bir tane iyiliğe ihtiyacın var. Eğer sen o bir iyiliği bulursan diyor ebedi cennetimdesin. Ebedi cennetliksin. Müsaade ediyorum, git bakalım insanların içerisine o bir haseneyi, o bir sevabı bulabilecek misin? Tamam diyor ya Rabbi. Gidiyor ilk başta annesinin yanına. Annesinin yanına gidiyor, diyor ki anneciğim, benim günahlarım ve sevaplarım eşit geldi. Benim bir tane sevaba ihtiyacım var. Eğer benim bir tane sevabı bulursam Allah Azze ve Celle beni ebedi cennetine koyacak. Annesi ne diyecek kişiye? Ya oğlum, kızım, benim senden daha çok sevaba ihtiyacım var. O yüzden diyor benden sana bugün hayır gelmez.
Kişi arkasını dönecek, gidecek babasının yanına gelecek. Babacığım, benim sadece bir tane sevaba ihtiyacım var, bir tane iyiliğe ihtiyacım var. E yok bir tane olursa ben ebedi cennetliyim. Babası ne diyecek? Oğlucum, oğlum, kızım, vallahi bugün senden daha çok benim iyiliğe, sevaba ihtiyacım var. O yüzden diyor veremeyeceğim, kusura bakmayasın. En sonunda kişi eli boş bir şekilde Allah Azze ve Celle'nin huzuruna geliyor. Diyor ki, Ya Rabbi, ailemin yanına gittim, annemin yanına gittim, babamın yanına gittim. Hiçbiri diyor bir sevap dahi vermedi bana. Bir sevap vermiş olsalar biliyorum ki cennetine girecektim ama vermediler. Ne yapayım? Diyor Allah Azze ve Celle kendisine, ey kulum, dünyadayken sırf benim rızam için birbirinizi sevdiğiniz arkadaşım var mıydı? Orada hatırına bir arkadaşı gelir. Sırf dünyadayken Allah için birbirini sevmiş. Sırf Allah rızası için, hiçbir çıkar yok. Hiçbir menfaat yok. Sırf Allah için sevmiş. Tamam diyor ya Rabbi, biliyorum o bir kişiyi. Müsaade eylersen yanına gideceğim. Git bakalım. O dostunun yanına gelecek. Dostum, arkadaşım. Dünyadayken biz birbirimizi Allah için sevmiyor muyduk? Evet seviyorduk. Sana ihtiyacım var bugün. Ne oldu? Buyur derdini söyle. Ya benim amellerim tartıldı. Günahlarım ve sevaplarım eşit geldi. Benim cennete gidebilmem için bir tane sevabının fazla olması lazım. Diyor bana verir misin? Bir sevabımı diyor ben bir iyiliğimi sana veriyorum. Buyur diyecek, gidecek Allah Azze ve Celle'nin huzuruna. Diyecek ya Rabbi, o dostum, o arkadaşım bana bir sevabını verdi. Allah Azze ve Celle diyecek kendisine, ey kulum, o dostunun, o arkadaşının vermiş olduğu iyiliği, sevabı kabul ettim. Ve diyor ondan da hiçbir şey eksiltmedim. Seni ve onu mağfiret eyledim. Seni ve onu affettim. İkiniz de diyor beraber girin cennetime. Alın size dostluk işte. Alın size arkadaşlık. Hangi arkadaşımız bizi Allah için seviyoruz? Veyahut da hangi arkadaşımız bizi Allah için seviyor? Yani işi düştüğünde arkadaşlık bugün var, yarın yok. O yüzden arkadaşlığımız samimi olsun, arkadaşlığımız güzel olsun, sapasağlam olsun. Kayalara vurduğumuzda kırılsın ama arkadaşlığımız yıkılmasın. Allah Azze ve Celle inşallah o dostlardan bizlere nasip eylesin. O arkadaşlıklardan bizlere nasip eylesin. Mahşer divanına durduğumuzda inşallah arşın gölgesi altına gölgelenmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin değerli kardeşlerim.